Evet beyler, şimdi ne yapıyoruz? Bugünkü bugünkü bölümümüzde madene tekrar devam ediyoruz. Maden macerası Joe. Bölümler biraz kısa oluyor, farkındayım. Bir defa bölüm silindi çünkü o yüzden emin olamıyorum ne olduğu hakkında. O yüzden öyle bir sorunumuz var. Bir de daha kısa olması daha iyi. Quick'i severim. Quick'i severim ama hiç denemedim, biliyor musunuz? Böyle bir ilginçliği vardı. Neyse. Şöyle şunları yapalım. Şunları alalım. Yukarıdan değişik bir yere çıkıyor burası. Değişik bir yarak çıkıyor. Değişik bir yarak, değişik bir yarak kısmına doğru gidelim. Güzel bir ravin varmış burada. Ben her şeye ravin diyorum artık, alışın. Sikeceğim. Videoda zaten kime çektiğimiz belli değil amına koyayım. Like atmıyoruz, bir şey atmıyoruz. Like atsanıza lan. Gecenin kör olduğu için bağıramıyorum da. Ulan sikerim belanızı. Neyse, demir bulduk biraz. on beş on beşteyiz. Bakın on beşte genelde şey çıkması lazım. Elmas çıkması lazım. on beşte falan elmas olması lazım yani. Asla bulamıyorum ama. Asla çıkmıyor beyler. Nasıl olacak bu iş? otuz bir tane el, şey kaldı. Ekmeğimiz kaldı. Ekmek Joe. Geldiğimiz yere tekrar ne yapmış bulunmaktayız? Çıkmış bulunmaktayız. Evet, ilginç bir yermiş orası. Aşağıda. Aşağılara biraz insek. Aşağıda da bir şey yok. Genelde lavın olduğu kısımda elmas olur diyoruz. Ama neyse. Bu bölümde bir şey konuşacaktım. Ne konuşacaktım? Ha bak, Rainbow neden oynamadım hakkında konuşacaktım. Hadi bu bölüm Rainbow üzerine olsun. Şimdi beyler, Rainbow ben yaklaşık olarak kaç e, ne zaman başladım? iki bin on dokuz yok iki bin on dokuz değil. iki bin yirmi yılında ben Rainbow başladım. Ben Rainbow başladığım sezonda şeydi. Steel Wave'di. Steel Wave'den önce Phantom Pain'de aldım oyunu. Phantom Pain'de biraz oynamıştım. Ama çok değil. Neyse, o, o sezondan bu yana her şey değişti. Yani ben oyunda benim kırılma noktam ne oldu? Rainbow Six X çıktı ya, orada kırılma noktam oldu. Çünkü arkadaşlar oyunu free yaparsanız hiçbir anti-cheat o oyunu kurtaramaz. O oyunu free yaptığınız zaman herkes diyecek abi bu oyun free, ben Smurf kasayım. Abi oyun free, ben hile yapayım. Abi oyun free, ben işte böyle yapayım şöyle yapayım. Yok abi, ya Smurf'le karşılaşırsınız ki rank sistemi şu anda rezil olduğu için Smurf'le karşılaşıyorsunuz, ekstra Smurf'le karşılaşırsınız. Çünkü çok rezil rank sistemi. Bir de bedava yapıyorsunuz oyunu. E ne olacak? Yarak gibi. Hala adamlar gidiyor Dual Front'a güncelleme yapıyorlar. Hala adamlar gidiyor işte bazı saçma sapan şeyler getirip aptal aptal nerf'ler getiriyorlar. O kadar nerf getirdiler ki oyun artık eğlenceli bir oyun değil amına koyayım. Eskiden ben bu oyunu şey için oynadım. Aa siktir lan, silahlar güçlü. O gameplay iyi. İşte e, bazen güzel kombolar falan çıkarabiliyorsun. Güzel işte taktik yapılabiliyor. Taktik kalmadı oyunda. Herkes artık vur kaç modunda. Vur kaç amına koyayım. Saçma sapan vur kaç oyunu oldu. Team T D M meta hala devam ediyor. Onun dışında saçma sapan güncellemeler var. Smurf'ler her yerde.
Dual Front'a güncelleme getiriyorlar gidip. Aptal aptal nerfler yapıyorlar. Meta operatörler kullanılmaktan yalam oldu amına koyayım. E ne yapacağız abi? Battle Pass skinleri desem, Battle Pass skinleri de gün geçtikçe daha da kötü olmaya başlıyor. Yani eski Rainbow'dan gerçekten eser yok. Eski Rainbow'u özlüyorum. Eski Rainbow'u çok özlüyorum bazen. Özellikle Siege X'ten sonra çok özlüyorum. Siege X'ten önceki sezon çok kötüydü ama dedik ki tamam, oynanır amına koyayım. Yine Rainbow'dur. Adamlar oyunu bedava yaptı abi. Abi bedava yaparsan bu oyun ölür. Bedava yaparsan bu oyun ölür yani. En sevdiğim oyunlardan bir tanesini anasını sikmiş bulmaklar. Teşekkür ediyoruz. Ee, yine oynayacağım ama artık çok nadir oynuyorum Rainbow'u. Çünkü her girdiğimde şu oluyor. Ya Smurf geliyor, ya ben çok sıkılıyorum, ya da kötü takım arkadaşları geliyor, ya cringe geliyor, ya işte e, Griefer geliyor. Geliyor da geliyor arkadaşlar. Düzgün bir oyun oynadığımı hatırlamıyorum ben Rainbow Six X'ten beri. Dual Front modu çok kötü mod mesela. Dual Front modu neden çok kötü mod? Siege'de bir yeri yok. altı ve altı ne amına koyayım. Bu bir. İkinci olarak oyunda e, atak ve defans düzgün çalışmasını istiyorsan gadgetlarını değiştireceksin. Gadgetları seçilebilir yapacaksın. Silahları seçilebilir yapacaksın. E bunları seçilebilir yapmasan ne oluyor? Oyun Call of Duty'ye dönüşüyor. En güçlü silah olan kazanıyor. Gidiyor adam eş alıyor. Çünkü en güçlü silah var. Ben ne yapıyorum? Ela ile Scorpion'da duruyorum amına koyayım. Olmaz. O karakterin silahını değiştireceksin. O karakterin gadget'ını değiştireceksin. beş ve beş yapacaksın tekrardan. altı ve altı ne? Call of Duty mi oynuyoruz? Map'i biraz daha küçülteceksin. Oyun ee, oynama süresini daraltacaksın. Abi yani neden ya? Bak mesela eskiden Legacy Game Mode vardı. Legacy Game Mode gelmişti. Oyunun sezon birine dönmüştük. O modlar tekrardan gelebilir. Arcade kısmı geldiğinde dediler ki işte arkadaşlar haftada bir biz arcade e, playlistine bir şeyler ekleyeceğiz. Dedik ki aa işte Legacy gelecek, o gelecek, bu gelecek. Hiçbir şey gelmedi amına koyayım. Yok ne Golden Gun, ne işte e, Deathmatch, ondan sonra One Shot Headshot falan. Abi ne saçma sapan modlar ya. Biz böyle şey istemiyoruz ki amına koyayım. Deathmatch kalabilir tamam. Ama yok Golden Gun, yok taşak, yok kürek. Eğlenceli değil. E getirin mesela Halloween event getirin. Ondan sonra getirin işte Mute Protocol'ün daha farklı edition'ını getirin. Adamlar reskin yapıyor. Tekrardan önümüze koyuyor. Biz de yiyoruz onu. Abi olur mu öyle şey? Yani biraz yenilik gelmesi lazım oyuna. Oyunu tekrardan paralı yapmanız lazım. Parasız yaparsanız oyunu gerçekten parasız yaptığınız zaman bitiyor yani oyun yani arkadaşlar. Oyunu parasız yaptığınız zaman her şey şeye kalıyor bak. Parasız olduğu zaman evet elli bir K gibi oyuncusu vardı en son baktığımda. Bayağı büyük bir rakam ama kaç bin kişi oynuyor mesela? Adam giriyor, oynamıyor, çıkıyor. on oyuncudan iki tanesi oynuyor belki. O da rank girmiyor. Rank girmeyince ne oluyor? Quick match ölüyor. E ben oyunu rank oynamayan bir adamım artık. Çünkü rank yarak gibi olduğunu düşünüyorum. E quick match'te de yeni oyuncu dolu. E, eğlenceli değil. Değil.
Değil amına koyayım. Gidiyorsun H U D ekliyorsun, C G X yaptık diyorsun. Oyunu bedava yapıyorsun. Abi olmaz öyle yani. Siktirin gidin gerçekten. Ayıptır, günahtır amına koyayım. Ya siktiler oyunu abi. Tek diyeceğim şey siktiler oyunu yani. Tebrikler. Amına koyduğunuz oyunun. Biz de bayağıdır maden yapıyoruz iki saattir. Konuşarak da güzel vakit geçirmiş olduk beyler. Böylelikle onu da söylemiş olmuş muydum? Bu arada envanterimiz doldu. Korktuğumuz şey başımıza geldi beyler. <laughs> Envanterimiz doldu. Biraz daha gider ama. Neyse. Ne diyorduk? İşte öyle böyle ya. Quick Match'i de siktilerdi bir ara. Ne, ne yaptılar? Reinforce işte atabil. Artık Quick Match iki nokta sıfırla ne oldu? İşte Reinforce atıyor kendi kendine. Spam pick atamıyorsun. Onu yapamıyorsun. Bunu yapamıyorsun. E oğlum ben niye oynuyorum la o zaman Quick Match'i? Bullet kaldırdınız, bir şey demedik. Body'leri kaldırdınız, bir şey demedik. Ama yani oyunu bedava yapmak ne oğlum? Ha, ne, niye yani ya? Bu arada şey de bunu bayağı kırıyormuş. Bayağı güzel yer burasını alalım. Neden abi yani? Neden oyunu bedava yaptınız ya? Oyunu oynayanların yarısı zaten oyunu bırakıyor. Çünkü artık eğlenceli değil. Bir de artık Battlefield altı boku çıktı amına koyayım. Şimdi an, oyun çıkana kadar şimdi arkadaşlar ben e, Battlefield altıyı daha çok sevdim. Battlefield altıyı oynayacağım. Battlefield altı oyna amına koyayım o zaman. Battlefield altı draması çıktı bir de başımıza ya. Battlefield altıyı ben beğendim. Evet güzel oyun ama ben Call of Duty'yi tercih ederim yani. Yapacak bir şey yok. Battlefield şey konusunda beceremiyor. Modern savaş konusunda beceremiyor. Modern savaş konusunda mo Modern Warfare'ları sikiyor yani. Yapacak bir şey yok beyler yani. Fanboy değilim ama Call of Duty yani. Ki bütün serileri de var benim Battlefield'da, ondan sonra Call of Duty'de bütün serileri de var. Bu arada Modern Warfare iki oynuyorum. Battlefield World War temasını çok güzel yapıyor bak. World War temasını acayip iyi yapıyor. Çok güzel oluyor işi. Çok beğeniyorum o konuda Battlefield'ı. Kudosunu vereyim. Ama ben Battlefield üç ve dördü beğenmemiştim. Dolayısıyla altıda aynısı olacağını düşünüyorum. Ha bilmiyorum, belki de beğenirim. Ama yani ben o tarz beğenmiyorum. Çünkü ne oluyor? Bu sefer uçaklar güçlü oluyor. Ki klasik Battlefield oyunlarında şeydir. Uçaklar ya da tanklar çok güçlüdür. Siker yani. Öyle. O yüzden Call of Duty'nin daha iyi yaptığını düşünüyorum. Ha, Call of Duty'nin ne var? Call of Duty'de U V işte şey var. Ondan sonra Killstreak'te bir şeyler falan açılıyor. Ama onlar Killstreak'te açılıyor. Yani güzel oynarsan ekstra sana şeyler açılıyor. Güzel oynamazsan açılmıyor. Battlefield'da easy bir şekilde alıyorsun şeyleri. Uçağı amına koyayım, sikiyorsun belasını. Dolayısıyla ne oluyor? İyi olmuyor. Bayağı bir ametist topladık da ne kadar topladık? Tamam yeter. on sekiz yeter amına koyayım. Ne yapalım? Bunlar daha büyümüyor.
Bunları kırarsanız. Dolayısıyla öyle böyle. Şimdi burada işimiz yok. Beyaz cobblestone'la da işimiz yok. Bunun zaten bazalt yarak gibi. Buraya geldiğimiz zaman bilmiyorum. Biraz bazalt şey toplayalım. Şundan toplayalım. Eve, eve ihtiyacımız olur. Yani öyle beyler. Battlefield altı konusu da öyle. Mesela demin yeni gördüm. Mute protokol gelmiş. Dedim aa siktir lan, güzel event. Girer biraz bakarım. Girdim abi. Reskin her şey. Aynı event. Reskin. Yani abi Reskin olayını hiç beğenmeyen bir adamım. En azından event için farklı bir şey düşünebilirdiniz. Hayır, minimum effort yine. Belki de biz oyunu çok oynadık. Ee, Rainbow oyuncular oynayarak olarak. Oyunu çok oynamış olabiliriz. Bu da bir seçenek tabii. Ama beyler, yani oyunun durumu iyi değil. Millet oyunu bırakıp gidiyor, işte Battlefield oynuyor, başka bir şey oynuyor. Oyunu bırakacağım diyor ve sonuna kadar da haklılar bu arada. Ben de oyunu eskisi kadar iyi oynamıyorum artık. Hem de oynamıyorum hem de iyi oynamıyorum. Çünkü Smurf dolu, hile dolu, amına koyayım. Hell, it's hell yani. Yine piyasadaki en iyi F P S shooter'lardan bir tanesi. Ama arkadaşlar çok kötü yönetiliyor oyun. Çok çok kötü yönetiliyor oyun. Oyun çok çok yöne- kötü yönetildiği için böyle şeylerimiz oluyor yani. Diyeceğim şeyler budur yani. C S konusuna gelirsek de bir ara envanterim vardı, sattım biliyorsunuz mu? <laughs> Sattığım için hiç videosu gelmiyor. O yüzden gelmiyor yani C S videosu. Bir de bir tane short atacağım. Anlarsınız C S videosunun niye gelmediğini. Çünkü envanter olmayınca çok sıkıcı bir oyun oluyor. Envanter olmayınca baya baya leş bir oyun oluyor yani. on altı round işkence amına koyayım. Ama yine tabi Siege e, kanalımın güzel bir serisidir. Siege yine gelecek. Ama çok çok nadir atacağım artık. Az atacağım. Belki bir gün derim ki abi Siege vardı, Rainbow Six ulan çok güzel oyun falan. Oynarız o gün. İşte abi öyle böyle. Ya firmalar, e, yeni firmalar, eski firmalar oyunlarını artık rezil bir hale getirdiler. Daha çok oyuncu oynasın. İşte daha şey olsun, daha böyle olsun. E, bu dediğim firmalardan şey konuşmuyorum. Bütün firmalar aynı. Single oynayın abi. Single oynayın. Single oyunlar oynayın. Multiplayer oyunlar hem akıl sağlığınızı alır, hem hayatınızı alır, hem sizi mutsuz eder, hem sizi depresif bir adam yapar. Hiç eğlenmezsiniz multiplayer oyun oynarken. Sadece kazanmak istersiniz. Ya size şunu sorum şu. Oyunu oynarken eğleniyor musunuz? Kaybettiğiniz amına koyayım. Hayır değil mi? Eğlenmiyorsunuz. Keyifli değil. Arkadaşlarınızla oynadığınızda belki eğleniyor olabilirsiniz. O normal bir şey. Ben de eğleniyorum arkadaşlarımla oynarken. Ama benim dediğim konu şu. Kaybederken mi eğleniyorsunuz, kazanırken mi eğleniyorsunuz? Bunu bir düşünün. Ondan sonra cevap verin arkadaşlar. Yani ben abi işte eğlencesine giriyorum, öyle yapıyorum böyle. O kanka o zaman niye rank oynuyorsun amına koyayım? Niye rank oynuyorsun o zaman? Hı? Ama bunu da söyledin mi kendin hiç? Ya dolayısıyla öyle böyle yani beyler.
Kazan, kazandığınız zaman eğlenirsiniz oyunlardan. Kazanmadığınız zaman eğlenmezsiniz. Kazanmadığınız zaman kendinize bir şey katarsanız eğlenirsiniz. Biz kendimize bir şey katmıyoruz oyunlardan. Kanser oluyoruz amına koyayım. Ben katmayı deniyorum ama bu mentalle olmuyor. Bu mentalle olmuyor. Ne oluyor? İşte abi işte şu bozuk, şu bozuk. E, bunun anasını sikeyim. Bu oyun böyle oldu, şöyle oldu. Böyle oluyor. Yani o dolayısıyla kendinize bir şey katacaksınız. Kaybetmeden. Her kaybetmeden bir şey katarsanız oyunu daha iyi oynarsınız. Ama mentaliniz kötüyse yarraydınız beyler, geçmiş olsun. Benim gibi sikildiniz. Ama kimin mentali iyi ki şu an? Kimin mentali iyi? Kimsenin mentali iyi değil. Ne benim iyi, ne işte e, ailenizin iyi, ne onların iyi, ne bunların iyi. Ama hala işte yaşamaya çalışıyoruz hayat. Bazen bazı durumlarda çok dark'a girecektim, vazgeçtim bir an. Çok dark girmeyeceğim. Ee, bu oyun videosu sonuçta. Oyun oynuyoruz, eğlenmeye çalışıyoruz. Şey, konunun çok dağılmasını da sevmiyorum. Ama eğlenceli bir şekilde dağılmasını okeyim. Ben çok doğru konuları dark'a vurabiliyorum biraz bazen. Ee, hayata falan vuruyorum. Orada hayata vurduğun zaman zaten bitiyor amına. Elemental Creeper falan gelmiş. Anladım abi. Bir dakika. Pat. <laughs> Mala bak. İşimi gördü lan. Herif onları patlatarak işimi gördü amına koyayım. İşimi gördü derken hangi işimden bahsediyorum acaba? Şurada düzgün bir maden var. O iş güzel olacak. Oraya bakacağız. Ondan sonra sadece dokuzuncu ve on üçüncü katmanlarda bakacağım. Çünkü sadece diamond istiyorum. Şu backpack'leri bir dolduralım. Tekrardan backpack'leri bir dolduralım Joe. Varsa dolduralım. Şu copper, lapis. Tamam. Bu backpack dolu. Diğer backpack'e bakalım. Diğer backpack'i de dolduralım. Iron, lapis, copper. Tamam. Bu backpack de yavaştan doldu. Bu backpack'te ne var? Bu yemek backpack'iydi. Bu da neredeyse dolmuş bulunmakta. Şöyle bir şey yapacağız beyler. Bunu atma. Ee, dur. Şunu al. Burada da yok. Burada yok. Tamam, bunu alma. Şunu al. Bunu aç. Bunun içindeki şunları al. Sonra gel bunları at. Ondan sonra gel bunları al. Bunları at. Sonra gel bunları al. Bunları at. Şunları at. Şunları at. Ondan sonra gel. Şunları şunları koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Bunu koy. Ee, aynen. Biraz daha yerimiz kaldı. Ne atabiliriz? Bir şey atamayız. Botania Flower atabilirim. Botania Flower'ı da şuraya koyarsak. Bu da dolmuş bulunmakta. Evet. Çok az alanım kaldı. Bu arkadaşı sikmek üzereyim şimdi gelip. Neredesin orospu çocuğu? Bir, üç, iki, üç. Öldük ki. Öldük ki. Nasıl öldük ki? Anlat bakalım birazcık. Neyse ölmeyiz. Onları öldürürüz de. Biraz ee, burada bekleyelim. O arkadaşları öldüreceğim. Ondan sonra oğlana bakacağım. Oğlandan bir şeyler bulamazsak sadece on beşinci katmanları kazacağım. Videoyu da burada sonlandıracağım. Kendinize arkadaşlar çok iyi bakın. Diğer bölümlerde görüşmek üzere. Madene devam ediyoruz.